Bir dakika lan, bir şey okuyorum ya. Silence'ın gelip ha, Silence'ın gelip Corpse ceset mi? Ceset değil mi? Levo da gelmiş burada, bak görüyorum seni izleyici listesinde, oradan çakal çakal izliyorsun.
Evet.
Amına kodumun Levo'su. Bayılıyorsun değil mi MMORPG dramasına? Amcık seni gelmiş <laughs> izliyor bak orada. <laughs> Linus de burada amına koyayım. <laughs> Kudurmuştur o. Tırnaklarını yiye yiye izlemiştir amına koyayım. Burada bak chatte.
Abi Taldir'in de chat'teydi bu arada.
Daldı. <laughs> Ceset.
A'ya hard girdiler, sağlam girdiler.
Abi Noel dayı da burada bak bak. Abi millet kudurdu ya. MMO abi, MMO şeyi.
Oyunu unuttuk herhalde.
Abi A gidiyor, A gidiyor.
Ya sikiyim ağasını ya.
Oyunu unuttuk oğlum, oyun mu kapıldı?
Ağasını sikiyim ya.
<laughs>
Ay ay. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadan konuşma sayılmaz bu. Ufak bir oylama yapacağım chatte. Şöyle bir... Abi ordumuz yok, bari top kuralım da takım sövmesin bize. Şöyle bir oylama yapacağız arkadaşlar. Patronun açıklamalarını haklı buldum veya haklı bulmadım diye bir oylama yapacağız. Buna katılmak veya katılmamak size kalmış. Çünkü burada niye açamıyorum lan? Heh. Ben konsensusun fikrini öğrenmek istiyorum. Haklı buldum. Haklı bulmadım. İki tane seçenek koydum. Kesinlikle bunu arkadan konuşma olarak saymayız herhalde. Evet, oylar geliyor. Şu an İzmir'i bekliyoruz. Şu an %80 haklı bulmadım. %21 haklı buldum diyor. 79'a 21 şu an. Yaklaşık giren oy sayısı 4000. Her dakika artıyor. Lütfen sandıkların başından ayrılmayalım. 4500 oy oldu şu anda. Düşman bu arada. Ana avrat. Oo, onlar direkt base'e rushlıyorlar gibi.
Evet, yakınlarda supply da yok. Biz direkt çıkalım bence C'den.
Base'e çekil, base'e çekil direkt. Ay ben giremeyeceğim gibi. Yok mu peki böyle bir hareketim?
Hadi abi arkandayım, yürü.
Fark edilmedim Kece, yürü.
Çabuk çabuk çabuk. <laughs>
Keceledik amına koyayım, uzağa.
Abi İzmir'den haber var mı?
İzmir'den haber yok. %79'a %21 sabitledik şu an. Oylar yaklaşık. Evet, şu an bitti oylama. Toplam oyumuz matematik bitti. 4700 4800 civarı bir oyumuz var. %79'u haklı bulmadım derken %21'i patronu haklı buldum diyor. Hani ben bunu o kadar insan izledi. Bir bilmek istedim, ne düşünüyorsunuz? Onun dışında sırf burada dramaya bayılan drama orospuları ve sürtükleri dernek başkanı olaraktan dramayı izlemeye gelen herkese ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Bu derneğin başkanıyım artık yani fahri başkanı olduğuma inanıyorum en azından. Evet, ben yazanlar <laughs> var. Hiç oyunla alakası olmayıp buraya sırf drama izlemek. Evet, Linus burada. Bu bir zevk arkadaşlar. Bu bir zevk yani, drama sevmek bir en nihayetinde. Ananın ama bitmiş oyun ya bu arada. Ben burada lak lak yaparken.
Bir ara Fevzi ile patron şeye döndü. İmamoğlu'yla Binali Yıldırım'ın konuşmasına döndü. Tüm Türkiye izliyordu ya.
Oğlum ben bir ara kulaklığı kapattım, bir şey izledim ya. Döndüğümde bayağı kılıçlar çekilmişti.
<laughs> Bağırışmalar vardı abi, sen bir gittin yani.
Ha, bağırışma vardı. Ben gittim de bağırışma mı oldu?
<laughs>
Abi sert şeyler konuşuluyordu
Ben şey yazıyorum chat'e, Ahmet abi
Abi ne
bu arada
gel çabuk.
oldu?
birinde ya.
Ananı avradını.
Onu ben yazdım bu arada.
Sert para geldi.
Fabrikatörüm, adamım, yaşın güzel Jaho, ben bir çınar ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Haydi.
Bunlar bu soldaki forteleri almazsa giremezler buraya bu arada.
Yani soldaki fortilerin anası sikildi bu arada.
Abi şom ağzını ya. Abi şom
<laughs>
Seni sikeyim, böyle bir şey olamaz ya.
ağzını ya.
İyi var.
Der demez kafasına trebuchet inmesi peki.